Siz neden firmadan yanasınız? Kamudan yana, milletten yana olmanız gerekir sizin.
Ben ben firmadan yana değilim.
Evet, siz firmanın hakkını savunuyorsunuz şu anda.
Ben ben Sağlık Bakanlığı'ndaki bakın bürokratlara yapmış olduğunuz haksız ithamlardan dolayı.
Bakın, bakın Sayın Bakan, Sayın Başkan söylüyorum. Hayır efendim, hayır efendim.
Buradan o Sayın Bakan Yardımcısı buradan cevap verebiliyor mu size?
Siz Siz o kürsüde oturarak milletin hakkını savunmak durumundasınız. Bakın ne yazıyor? Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir.
Siz de herkesin hakkını savunmak durumundasınız milletvekili olarak.
Siz, siz burada, siz burada bir firmada, firmaya alet olmuşsunuz.
Oradaki bürokratların da. Sizin bürokratların da hakkını hukukunu savunmanız lazım.
Fir, firmanın, firmanın hakkını savunur noktadasınız şu anda. Farkında mısınız? Cumhuriyet tarihinde bir ilk ve dünyadaki yolsuzluk literatürüne geçebilecek bir tablo. Şöyle ki kısaca özetleyeyim. Önce ihaleyi verilecek olan şirketle bir temel atma töreni düzenleniyor Isparta'da. Yaklaşık olarak dört buçuk ay sonra da ihale yapılarak temel atma töreninde bulunan şirkete ihale verilmiş oluyor. Yani önce temel atma töreni, daha sonra da ihale verme töreni. Ve ihale komisyonu, bakınız şurada fotoğrafını göstereceğim. on iki Mart iki bin on dört tarihinde dönemin Sağlık Bakanı Mehmet Müezzinoğlu, Isparta milletvekilleri, İktidar Partisi milletvekilleri ve firma yetkilileriyle birlikte bir temel atma töreni düzenleniyor. Diyor ki ihale komisyonu beş üyesi, artık bir temel atma töreni yapıldığı için bu ihaleyi iptal edelim diye Sağlık Bakanlığı'na başvuruda bulunuyor. Ama Sağlık Bakanlığı ihaleyi iptal etmiyor. Aksine ısrarla bunu bir an önce yapacaksınız diye baskı uyguluyor ve dört buçuk ay sonra, yani on iki Mart'ta temel atma töreni, yirmi dört Temmuz'da da iki bin on dört tarihinde ihale kararı verilmiş oluyor. Ve bir üye, beş tane üyeden bir üye muhalefet şerhi koyuyor. Kısaca şöyle okuyacağım size. İhale süreci sonuçlandırılıp ihale komisyon kararı almadan ihaleyi kazandığı belirtilen firma ve bakanlık yetkilileri ile birlikte on iki Mart iki bin on dört tarihinde Isparta Şehir Hastanesi'nin temel atma töreni yapılmıştır. İhale kararı almadan önce gerçekleştirilen temel atma töreni hukuka aykırıdır. İhale komisyonu zor durumda ve zan altında bırakılmıştır diyor. Yani bakın burada bir üye, işte şerefli bir devlet memuru bu şekilde sizin ihalenize karşı çıkıyor. Karşı çıkıyor. Ve siz ne yapıyorsunuz? Siz ne yapıyorsunuz? Dönemin Sağlık Yatırımları Genel Müdürü Ahmet Burak Yaşar, Müsteşarlık makamına on beş maddelik bu ihalenin neden temel atılan şirkete verilmesi gerektiği konusunda yazı yazıyor, on beş maddelik. Ve burada da görüyoruz ki ihale komisyonu iptal edilmesinin talebini kendisi de burada yenilemiş ve baskılar sonrasında beş üyeden dördü evet bu ihaleye, usulsüz ihale imza atmak durumunda kalıyor. Bir kişi de bir an önce okuduğum gibi ve muhalefet şerhi koyuyor. Kimlerin imzası var? Bakın ibretlik bir belgedir.
Hani derler ya, rüşvetin belgesi mi olur? Rüşvetin belgesi olup olmayacağını bilmiyorum ama ihaleye fesat karıştırmanın belgesi bakın şu elimde ve size gösterdiğim belge. Bu ihaleye fesat karıştırmanın belgesidir. Sağlık Yatırımları Genel Müdürü diyor ki siz diyor bu ihaleyi bu şirkete vermek durumundasınız diye baskı yapıyor. Ve Genel Müdürün, müsteşar yardımcısı, müsteşarın imzası var. Ama tarih yok burada. Tarihi nereden görüyoruz? Bakınız buradaki barkoddan okutuyoruz. Tarih ne zaman? İhalenin olduğu tarih yirmi dört Temmuz. Saat kaç? İhale kararı saat on dörtte verecek. Bu on üç elli dörtte işleme konulmuş oluyor. Yani baskıyı arttırmak için bürokratları. İşte Sayın Genel Başkanımız ondan dolayı açıklamaları yaptı. Namuslu bürokratları korumak için. Yani şu anda A K P iktidarın bugün on dokuzuncu yılını kutluyoruz diyorsunuz ama on dokuz yılda geldiğimiz nokta şu. Türkiye'de artık şeffaf hesap verebilir, kamudan yana, kamunun çıkarını savunan bir ihale dönemi artık sizin AK Parti iktidarında kapanmıştır. Gelinen dönem şudur. Temel at işi al dönemidir. İhale bitmiştir artık A K P döneminde. Temel at işi al. Ve inanın sadece bir örnek. Tüm şehir hastanelerinde benzer bu şekilde usulsüzlükler haddiyle fazla miktarda var. Son üç yılın Sayıştay raporlarına bakın. Ortak bir noktası var. Hepsinde şehir hastanelerindeki muhasebe işlemlerinin mevcut mevzuata uygun olmadığı, kanuna aykırı olduğunu söylüyor. Yani usulsüzlüklere batmış, Cumhuriyet tarihinin en büyük kara deliği haline almış bir hastaneler sistemi. İşte ibretlik örneği de burada. İhaleye fesat karıştırmanın evrakı. Bu evrakın altında kimin imzası var biliyor musunuz? Müsteşar yardımcısı olarak. Şu anda Sağlık Bakan Yardımcısı olan Şuayb Birinci'nin imzası da var. Ve halen şu anda görevde. Bakın bu evrakları biz açıklayalı on üç Ekim tarihinde Sayın Genel Başkanımız kamuoyuyla paylaştı. Yani tam yirmi bir gün önce, üç hafta önce hiçbir Sağlık Bakanlığı yetkilisinden cevap gelmedi. Hiçbir A K P'li yetkiliden de cevap gelmedi. İlk kez burada duyacağız. Keşke çıksalar deseler ki bu belge yanlış deseler de yüreğimize su serpilse. Bakın A K P'nin işte getirdiği nokta burası. Ve o Sağlık Bakan Yardımcısıyla halen şu andaki bakan çalışıyor. Eğer gereğini yapmıyorsa Cumhuriyet Halk Partisi o bakan yardımcısının istifasını istiyoruz arkadaşlar. Devlet böyle bir sahtekarlıklara alet olamaz. Geçen yıl o Sağlık Bakan Yardımcısı bir sahtekarlık yayında bakın ismi geçti. Bu dönemde de ihaleye fesat karıştıran belgede adı geçiyor. Şuayb Birinci. Halen görevde mi tutacaksın Sayın Bakan? Eğer görevde tutuyorsanız Sayın Bakan da bu işe ortaktır. Devlet böyle sahtekarlara teslim edilemez arkadaşlar. Geldiğimiz nokta şudur. AK Parti döneminde devletten, kamudan yana ihale süreci bitmiştir. Temel atma, işe alma dönemi başlamıştır. Yazıklar olsun. Saygıyla selamlıyorum hepinizi.
Sayın milletvekilleri, Sayın Şahin, göstermiş olduğunuz fotoğrafta e, firma yetkilileri, bakanlık yetkilileri ve e, Isparta milletvekilleri de diyerek e, şahsımı da kastettiniz. Aslında söylemiş olduklarınızın hepsinin bir cevabı var ama e, bu an başkanlık kürsüsünde oturduğum için bu cevapları vermiyorum ama bu cevapları size vereceğim oturduğum yerden. Teşekkür ediyorum.
Sayın Başkan, ben de müsaade ederseniz tabii bir sataşma olarak niteleyeceğim.
Ben sataşmıyorum. Yok yok, sata, sataşmayı siz yaptınız.
Hayır, ben, ben de bir, bir saniye
Ben de ben de size cevabını veriyorum.
sizin konuştuğunuzu tüm millet duydu. Ben de ben de cevap hakkımı kullanmak istiyorum.
Siz, siz zaten konuştunuz. Ben size söz verdim, konuştunuz.
Cevap hakkımı kullanmak istiyorum ve size cevap vermek istiyorum.
Ben size ben size söz verdim ve konuştunuz.
Hayır efendim, ben bakın benim ismimi söyleyerek tüm millete hitap ettiniz.
Ben bakın ben
Ben de size cevap verdim.
diyorum ki ben size bunların cevabını size vereceğim diyorum.
altmışa göre Sayın Başkan, ben cevap hakkımı kullanmak Efendim hayır.
Ben size ben size altmışa göre cevap hakkı veririm ama aynı cevap hakkını ben kullanamıyorum buradan.
Sizin isminizi kullanmadım. Siz benim ismimi kullanarak itham ettiniz.
Fark etmiyor ama Isparta milletvekilleri diyerek haksız ithamlarda bulundunuz.
Hayır Sayın Başkan, ben, ben cevap hakkımı kullanmak istiyorum.
Bu doğru değil. Buyurun yerinizden söz vereceğim size.
Cevap ver, cevap ver.
Buyurun yerinizden vereceğim size bir dakika.
Sayın Başkan, sizi adaletli, adaletli yönetime davet ediyorum Sayın Başkan.
Sataşmıyorum. Yeriniz, yerinizden söz vereceğim. Bakın Sayın Şahin altmışa göre altmışa göre söz talep ettiniz. Ben de altmışa göre yerinizden vereceğim.
Otururum, ondan sonra siz konuşursunuz.
Bakın altmışa göre söz talep etti Sayın Grup Başkan Vekili.
Söz verecek sayın milletvekilim yerinizden. Tamam.
Sayın Yavuz Yılmaz. Bakın Sayın Şahin buyurun yerinizden. Size bir dakika daha söz vereceğim. Arkadaşlar Sayın, Sayın bak müsaade edin yani rica ediyorum.
Konuşma hakkım var.
Sayın Şahin açalım mikrofonunu.
Efendim kürsüden rica edeceğim ben.
Buyurun açtım.
Kürsü, kürsüden.
Buyurun yerinizden.
Sayın Başkan, ben sizin isminizi anmadım. Yani makamımıza saygımdan dolayı.
Isparta milletvekilleri dediğiniz için ben de cevap verdim.
Efendim isminizi anmadım diyebilirdim. Bakın burada da meclis başkan vekili var diye hitap edip size de dönüp sizin de isminizi siz de işaret ederek konuşabilirdim.
Evet.
Ama sizin şahsınıza ve sizin makamınıza saygıdan dolayı isminizi anmadım. Burada neyi açıklayacaksınız? on iki Mart'ta ihaleye atmışsınız birlikte. Ondan sonra otuz Mart yerel seçimlerine giderken bunu yapıyorsunuz.
Hepsinin cevabı var.
Ondan sonra da ihaleyi veriyorsunuz. Bu sadece birinci bölüm. İkinci bölümde söyleyeyim ben size. iki bin on yedide de ihalenin geri kalan kısmını gene aynı firmaya veriyorsunuz. Siz firmanın temsilcisisiniz. Firmadan kimse ses çıkartmadı. Siz neden firmadan yanasınız? Kamudan yana, milletten yana olmanız gerekir sizin.
Ben ben firmadan yana değilim.
Evet, siz firmanın hakkını savunuyorsunuz şu anda.
Ben ben Sağlık Bakanlığı'ndaki bakın bürokratlara yapmış olduğunuz haksız ithamlardan dolayı.
Bakın, bakın Sayın Bakan, Sayın Başkan söylüyorum. Hayır efendim, hayır efendim.
Buradan o Sayın Bakan Yardımcısı buradan cevap verebiliyor mu size?
Siz
Tamamlayın sözlerinizi. Açalım arkadaşlar mikrofonu. Sayın o bakan yardımcısı buradan cevap verebiliyor mu size?
Evet, evet. Hayır efendim, bir, bir, Sayın Başkanım bakınız. Siz o kürsüde oturarak milletin hakkını savunmak durumundasınız. Bakın ne yazıyor? Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir.
Siz de herkesin hakkını savunmak durumundasınız milletvekili olarak.
Siz, siz burada, siz burada bir firmada, firmaya alet olmuşsunuz.
Oradaki bürokratların da. Sizin bürokratların da hakkını hukukunu savunmanız lazım.
Fir, firmanın, firmanın hakkını savunur noktadasınız şu anda. Farkında mısınız Sayın Başkan?
Hayır, ben kamunun yararını savunuyorum.
Evet. Hayır, hayır. Kamunun yararını savunsanız siz...
Sizin çünkü vermiş olduğunuz bilgiler doğru bilgiler değil.
Bakın kamunun yararını savunsanız siz şimdi bu grubunuz bu önerge evet der.
Evet.
Gelin birlikte araştıralım.
Evet.
Buyurun araştıralım. Kamunun, kamunun hakkı bu şekilde savunulur.
İYİ Parti, teşekkür ettim. İYİ Parti grubu adına Sayın Aylin Cesur, buyurun lütfen.